Arkadaşlar öncelikle yine hepinize merhabalar, günaydınlar diliyorum. Ben Cemal Süberk. Cemal Süberk YouTube kanalım var bildiğiniz üzere. Sizlere yarınki 3 Ekim 2023 tarihinde koşulacak. Önce Adana videosunu sunacağım. İkinci altılıyı arkadaşlar. Daha sonra da Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak yarışlarda 3 Ekim tarihinde her iki altılıyı da vereceğim. Onu bir sonraki videoda yükleyeceğim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi bir ön değerlendirme yapmak istiyorum sizlere. Düne gelirsek dün 2 Ekim Adana yarışlarında ikinci altılıyı vermiştik yine. İkinci altının ilk ayağında verdiğimiz tek hükümdar ikinci atımızdı arkadaşlar. 6 lira 90 ganyanla kazandı. Son ayağa Seneka'yı banko verdik. Kazandı Mücahit Bayır'la, anlatmıştım sizlere. Mücahit Bayır bomboş kilosuyla kolları güçlü bir jokey demiştim. 2 numara Sirius Birlik'e verdiği yarışı bir tekrar tazeleyip net kazandı. O da geldi. 5. ayağa 3 numara Bedoba'yı tek bırakabilirsiniz dedim. İsterseniz alternatif banko olarak verdim. Hatta banko bile yazabilirsiniz dedim. O da maalesef Alda Gör'den kaybettik. Yani koştuğu bir evvelki koştuğu gruba bakarsak evet 5'te kaldı ikinci altılımız. 2803 lira. Başarılıydık arkadaşlar. Bedoba'yı 1-2-3 demeseydik, 3 Bedoba'yımızı tek bıraksaydık, orayı H desek altılı. Ben fazla yüksek şablon, yani bazı arkadaşlar affedersiniz her koşu 10 at 10 at 10 at. Ben size şablon şeklinde söyleyeceğim programlar da olacak. Bunların içinden ayıklayabilirsiniz. İkinci ayakta yine Karsanbaş geldi. 5 Dele Apora'nın ikinci oldu. 5 atta verdik. Kafa boyun bitti yarış. Karsanbaş'ı da verdim 5 atta. Dünümüz öyle geçti. 5'te kaldık ama başarılıydık. Kurgu hatası yaptık arkadaşlar. Ama son ayakta ikili bulan arkadaşlar olmuş. Tabela bulan olmuş. Seneka'yı başa alıp. Çünkü Seneka'nın rakiplerini biliyorduk zaten. Ve o ilk dördü çok rahat tahmin edebilirdik. Şimdi gelelim arkadaşlar, videoma başlamadan evvel sizlerden yine rica ediyorum. Abone sayımız 15 günlük. Bugün 15. gün kanalımızın. Mümkün olduğu kadar her programa video yapmaya çalışıyorum. Bir rahatsızlık dolayısıyla ara vermiştim, söylemiştim sizlere. Belimdeki rahatsızlıktan ötürü. Ama kanalıma abone olmanızı istiyorum yayına başlamadan evvel. Ve videolarıma beğeni atmanızı istiyorum ki şu abone sayısını bir arttıralım arkadaşlar. Şu anda bugün itibariyle 86 abonemiz var. Şu abone sayımızı bir binlere doğru bir çıkartalım. Sizlerden bunu çok rica ediyorum.
İnanın bir emek veriyorum ve sizler için bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü abonelik biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da abonelik ve beğeniye ücret yok. Para da yok. O yüzden sizlerden ricam abone olun, kanalımı öyle izleyin. İzlediğiniz videoları da abone ol tuşuna basarsanız, beğeni atarsanız beni de üstlere taşırsınız ve beni de daha çok şevk ve motive etmiş olursunuz. Sizlerden bunu bilhassa bizzat rica ediyorum yarış tahminlerime başlamadan evvel. Artı bir sürprizim daha var. Çok yakında programlarımın içine aldım. Sizler için iddaa tahminleri ve Spor Toto tahminleri de vereceğim arkadaşlar. Bu kanalda hem TJK hem Spor Toto hem iddaa tahminleri üçü bir arada olacak. Bu da çok yakın zamanda, yani belki önümüzdeki hafta, belki daha yakın. Bu da plan programlarım içinde abone sayımın artmasını bekliyorum ki daha çok kitleye ulaşabilelim. Beğeni sayımız artarsa daha çok kitleye ulaşabilirim ve bunları da sizler için yorumlayacağım. Bu bilgiyi de sizlere aktarmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim 3 Ekim 2023 Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak at yarışlarına. Arkadaşlar Adana'da yarın çim yarışlarının değişeceğini zannetmiyorum. Meteorolojiye baktım. Bugün ve yarın Yeşiloba bölgesinde yağmur gözükmüyor. Dün bir yağmur vardı biliyorsunuz sağırdı ama 2 gün yağmayacak. Yani bugün yağmayacak. Yarın da gözükmüyor meteoroloji bilgilerine göre. Yarış pistlerin değişeceğini zannetmiyorum. O yüzden yarışlar yine aynı programda olduğu gibi normal pistlerde koşulacak arkadaşlar. Normal yani neyse programda çimse çim, kumsa kum. Ben öyle tahmin ediyorum. %99 çünkü meteorolojik veriler öyle diyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Sizlere Adana'da ikinci altılıyı vereceğim. Kocaeli'nde diğer videomda Kocaeli'ni komple yorumlayacağım. Orada 9 koşu var Kocaeli'de. Onu size komple yorumlayacağım. Şimdi Adana ikinci altılısı 5. koşudan itibaren başlıyor arkadaşlar. Maydan 3 yaşlı Araplar erkek ve dişi atların bir arada koşacağı bir yarış arkadaşlar. Burada sizlere ben nacizane 6 at vereceğim. Bu sıralamaya göre değerlendirmenizi yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki benim ilk atım 1 numara Baba Fadıl. Şişman çizikle start alacak. Bir anne Göknazcan. Biraz sağ ağır da olacak. Sağanak kızı koşar. 2 numara bir Özgünen yavrusu var. Annesi Sarı Birgül, Caş yavrusu. Bu sağ tabii ne kadar kurusa da bir ağır ve yumuşak olacak. O yüzden koşacağını umuyorum. Daha sonra 3 numara Can Alıcı.
Vedat Demir'le start alacak olan 4 numara Esentepe Bey'i, 5 numara Oğlum Sarp, bir Gelibolu yavrusu, annesi Kanatlı Sultan bir turbo kızı. 6 numara Sermiyan diyeceğim arkadaşlar. Bu anne hattı Yalaz, ıslak sahaya çok koşarlar. Ve 7 numara Uğurlan. Burayı hiç ayrımsız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak veriyorum arkadaşlar. Çünkü diğer yerlerde kolaylaştıracağız. Sizlere dediğim gibi eğer altılı, tabii ki ben de bir yarış severim. Sizlere daha evvel kendimi tanıttım. Ben de yarış oynuyorum. Eğer altılı bakıyorum altılı şeyim çok yüksek geliyorsa hemen beşliğe yöneliyorum arkadaşlar. Neticede bir şeyi bulmak lazım. Kaybetmektense beşli bile bulsak, beşli bile artık birim fiyat pahalı olduğu için güzel paralar veriyor arkadaşlar. O yüzden sizlere bu şablonun içinden sıralamamı dikkate alarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi geldik Altılı Ganyan'ın 6. koşu 2. altının 2. ayağına. Evet, burada bir kısa vade 8 3 yaşlı Araplara ait bir yarış var arkadaşlar. Bugüne kadar koşmuş olduğu yarışlarda bana göre Vedat abi işte Ankara'da çok iyi yarışları vardı. Azimli Ercan Çankaya'da daha evvel bindi. 2 numara Azimli bir Kajbert yavrusu. Annesi Cannur bir Şentay kızı. Şentay İstanbul'da eski, şimdi antrenörlük yapıyor. Şinasi Gökçe ile çok açık, çok sert gruplarda çok iyi yarışları vardı. Onun kızı. Daha sonra 3 numara Kılıç İbo diyeceğim. Yine bir Kajbert yavrusu arkadaşlar. Bu da İşvan Çizik'le start alıyor. Sonra 6 numara Nezengül. Bakın bu ata dikkat edin arkadaşlar. Bu at İstanbul'da çok sert grupta bile çok iyi yarışları var. Son ikinciliği de bana göre, hatta son ikinci olduğu gün birinci olsaydı çok güzel, benim de oyunlarım vardı. Çok da cazipti ganyan olarak. O gün yine bir sürpriz at geldi. Ama Nezengün çok cazipti. Son olarak da Müslüm Çelik'in bindiği Siyah Ateş diyeceğim arkadaşlar size burada. Buradaki sıralamam rakam olarak, rakamsal olarak 2, 3, 6, 7. Evet arkadaşlar, şimdi geldik günün ikinci altının 3. ayağı 7. koşumuza. Evet, yine zor bir yarış var. Burada benim ilk atım Mehmet Nuri Sungar'la start alacak olan 7 numara Demir Atam. Bu Araslı yavrusu çok koşarlar, kumu çok severler. Bu atı sizlere birinci at öneriyorum arkadaşlar. 7 numara Araslı.
Mehmet Nuri Sungar'la start alacak birinci atım. Daha sonra 9 numara Kılıç Osman. Bu attan da iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra son yarışını kazanan ve ben de o gün ikinci at ve üçüncü at, 3 at yazdığım yarışta ikili yaptılar. Cazip bir ikili bitti. 65 lira verdi. Hüküman Taksim Atik Kıran. Hüküman diyorum. Daha sonra arkadaşlar 10 numara Fundo. Bu at da değişik bir at. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Daha sonra 4 numara Taylan'ım doğudan geliyor. Doğuda biliyorsunuz atlar, doğudaki kumda hazırlanan atlar gelişiyorlar. Tandon atlar bile doğuda o kaba kumda daha rahat söküyorlar. Ayaklarındaki rahatsızlığı hissetmiyorlar. O yüzden bu atı da veriyorum arkadaşlar sizlere. Buradaki sıralamam 7 numaralı Demir Adam birinci atımız, 9 numara Kılıç Osman ikinci atımız, 12 numara Hüküman, 10 numara Funda ve 4 numara Taylanıp deyip geçeceğim arkadaşlar. 1400 metrelik bu şartlı 4 yaşlı Arapların yarışında sizlere bu şekilde öneriyorum. Şimdi geldik altılı ganyanımızın, ikinci altılı ganyanımızın dördüncü ayağı günün 8. koşusuna. Şimdi arkadaşlar burada bir at var. Resmen bahsetmiştim sizlere. Bunun o gün İstanbul'da Aksuan yarışında Aksuan benim birinci atımdı. Çok da cazipti. Oyunu buldum ama Aksuan'la bulsaydık çok çok cazipti. Bu Balıkan birinci attı. Baba Balıkan. Bu at sanki bir değişti. Yani o günkü videomda da bahsettim. Tamamen sınıf atladı. Yani bakan yetkililerine, antrenörü, seyisine tebrik ediyorum. Atı resmen sınıf atlattılar. O yüzden mecburen yarış biraz kısa ama süratli gidecek. Özgür Su var önde gidecek. Kral Kızı yakın gider. Deli olan yakın gider. Gül Ağa yakın gider. O yüzden yarış süratli gidecek. Ona istinaden 2 numara Baba Balıkan yine aynı birincisiyle start alıyor. Furkan Çetin'le birinci atım. Özgür Su bu kalitedir. Hep Hayalet Şehri hep fedai koşuyordu. Bu sefer tek başına koşuyor. Bu grupta bir turbo yavrusu. İkinci atım 4 numara Özgür Su. Artık koştuğu yarışlarla kendine bulduğuna inandığım bu 5 numara Ali Bek. Üçüncü atım arkadaşlar. Süleyman değişik bir at arkadaşlar. Onu vermeyeceğim sizlere. Daha sonra 7 numara Gardal Gülü, 8 numara Kırat Kızı ve 3 numara Fezacan. Burayı çok at tuttum arkadaşlar. 9 numara Deli Olan diyeceğim. Sıralama 2, 4, 5, 7, 3, 8, 9 arkadaşlar. Şimdi geldik İkinci altının 5. ayağını arkadaşlar. Burada 1300 metre maiden bir yarış. Çok zor bir yarış. Hala maiden. İşte Eylül bitti. Ekim'e girdik. Hala maiden bir yarış. Burada benim birinci atım arkadaşlar Kral ve Ben. Mert Gökalp Aslan'la start alacak olan Kral ve Ben benim birinci atım arkadaşlar. Daha sonra 6 numara Lodos Baba yarışın %95 AGF'si en yüksek at çıkacak. Daha sonra 1 numara Ercan Çankaya ile start alacak olan Asap Baba diyeceğim sizlere arkadaşlar. Daha sonra aşağılardan 12 numaralı Rüzgar Kıran Muhammed Özdemir ile start alacak. Ve son olarak da sizler arkadaşlar burada 11 numara Hiramar'la 8 numara Altınay diyeceğim. Fatih Rüstem Bebek binecek bir aya bakan yavrusu. Anne Sun Express Bilgin kızı, Bilgin yavruları kumu koştukları için bu ayağı da bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Çünkü ikinci altılı Kocaeli'nin videosunu biraz uzun çekeceğim. Burada sizlerin kafasını ağartmak istemiyorum. O yüzden sizlere nacizane böyle bir kısa bir video çekeyim. Adana ikinci altılıyı vermek istedim. Benim son olarak da bir bankom var arkadaşlar. Kim bu bankomuz? Bu bankomuz son yarışında dişi açık yarış koştu. Uğur Temur bindi son yarışında. Bana göre bir üst grupta yani Best of Canan, Lady of Capella, Matsugaze gibi Anares gibi atların yanında üçüncülük elde etti. Çünkü bu at önde gidecek, yine önde gidecek. Annesi Sovyet Weapon, bir Hamas kızı. Çimi de yapar, hatta bu at kumu da yapar bana göre. Atların şimdi kumu yapma olasılığı şöyle bakıyoruz, hepimiz diyoruz ki işte çimi yapar, orijinal kumu yapar ama öyle bir şey ki şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Ahmet'in tırnak yapısı diktir. Mehmet'in tırnak yapısı dik değildir. İşte bu tırnak yapısı atlarda çok önemli. Çim mi kum mu koşabileceğinin. Ama yarış zaten %95 çimde kalacağı için benim birinci atım Bankom sizlere acizane yarın Mehmet Nuri Sungar'la son ayakta Adana'nın 10. koşusunda 5 numaralı Makave'yi sizlere bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Oyun oynayacaklar için rakipleri var mı? Yani ikili oynarsınız, tabel oynarsınız. Bana göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane at da rakibi olur. Ama o rakiplerini size vermeyeceğim.
O yüzden bankomun yanına at söylemeyeceğim arkadaşlar. 5 numaralı Makabe'yi sizlere banko olarak öneriyorum. Arkadaşlar videomun başında da söyledim. Tekrar söylüyorum. Biraz da sizleri sıkmak istemiyorum. Videomu beğenip ve abone olarak izlerseniz, ki abone sayımızı arttırmamız gerekiyor ki üstlere çıkalım ki biz de arattıkları zaman YouTube'da, YouTube'u sizler de biliyorsunuz. Abonelik ücretsiz, beğeni de ücretsiz. Sizlerden istirham ediyorum. Abone olup izlerseniz sevinirim. Ayrıyetten belirttim sizlere yine videomun başında iddaa tahminlerimiz olacak. Çok yakında, yani yakın, belki 3 gün sonra, belki 5 gün, bir hafta sonra, ama abonelik sayımızın artmasını bekliyorum ki kitlelere ulaşalım diye. Beğeni sayımızın da hakeza. Ve Spor Toto tahminleri vereceğim arkadaşlar sizlere. Haftalık olarak Spor Toto biliyorsunuz haftada bir gün bir gün program, bir program oluyor. Onu da vereceğim. İddaa tahminlerini de vereceğim. Ve TJK tahminlerimiz tabii o ana lokomotifimiz, o devam. Sizlere yarınki Yeşiloba YouTube'unda 3 Ekim 2023 günü koşulacak yarışlarda ikinci altılıyı yorumladım. Bu ikinci altılıda başarılı olmanızı temenni ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize bol şanslar.